Sevgili gençler, herkese tekrardan merhabalar. Artık kalıtımın son kısmına geldik. Eşeye bağlı kalıtım göreceğiz. Yalnız sizden bir ricam var. Kalıtıma geçmeden önce lütfen bir beğeni, abone ol tuşuna basalım arkadaşlar. Yorumlarımızı esirgemeyelim. Hadi gelin bakalım biz bu konunun içerisinde neler öğreneceğiz. Bir onlara bakalım. Öncelikle eşeye bağlı kalıtım derken neyi kastediyoruz? Biliyorsunuz ki canlıların birçoğu ayrı eşeylidir. Yani şunu demek istiyorum. Dişisi erkeği birbirinden farklıdır. Ve bizde cinsiyeti belirleyen kromozomlarımız var. O cinsiyeti belirleyen kromozomlarımıza eşey kromozomları diyeceğiz. Onun dışında kalanlara ise vücut kromozomları diyeceğiz. Yani eşey kromozomları eşeği belirleyen kromozomlar, vücut kromozomları eşeğin dışında kalan kromozomlar olarak karşımıza çıkacak. İnsanda eşeğin belirlenmesi için X ve Y kromozomları olarak iki kromozom belirlemişler arkadaşlar. Eğer XX olursa dişi bir birey oluşuyor. XY olursa ise erkek bir birey oluşuyor. Şimdi şunu demek istiyoruz. İnsan biliyorsunuz ki 2N eşittir 46 kromozomudur. Hemen yaptık. Bu 46 kromozomun iki tanesi eşey hücresidir. Yani eşey kromozomudur. Kalan 44 tanesi ise vücut kromozomudur. Eşey kromozomlarına gonozom, vücut kromozomlarına ise otozom ismini veriyoruz. Biliyoruz ki biz daha önceki videolarımızda, hatta mayoz bölünme videosunda şöyle bir cümle kurmuştuk. Mayoz bölünmede kromozom sayısı yarıya iner demiştik. Birey mayoz bölünme yaptığı zaman 2N'den N'e kromozom sayısı iner ve her bir üreme hücresine eşit miktarda ne dağılır arkadaşlar? Eşey hücreleri dağılır. Dolayısıyla 44 tane otozomun varsa yarısı 22'dir. 2 tane gonozomum var. Erkekte bir X bir Y şeklinde gelir. Kadına geldiğimizde ise yine 2 tane gonozomumuz, 44 tane otozomumuz var. Mayoz yaptığımızda 22 otozom, bir tane de gonozom olur. Peki burada dikkat etmeniz gereken şey nedir? Bakın, erkeğin eşey ana hücresinde iki çeşit gonozom bulunurken kadının eşey ana hücresinde tek çeşit gonozom bulunur. Erkeğin üreme hücresinde tek çeşit gonozom bulunurken X ya da Y şeklinde olmak üzere kadında da yine üreme hücresinde tek çeşit gonozom bulunur. Şimdi bunların birleşmesiyle biz bireyi oluşturuyoruz. Nasıl oluşturuyoruz? Mesela bununla bunu birleştirin. N buradan geldi, N buradan geldi, 2N. 22 buradan geldi, 22 buradan geldi, 44. X buradan geldi, X buradan geldi, X, X oldu. Bununla çaprazlama yapın. 22 buradan geldi, 22 buradan geldi. 2N eşittir 44 artı X, Y şeklinde. İnsanda dişi veya erkek oluşma ihtimali 1/2 olup eşittir. Ve cinsiyeti belirleyen babadan gelecek olan kromozom belirliyor. Yani X kromozomu gelirse dişi birey oluşacak. Y kromozomu gelirse ise erkek birey oluşacaktır. Yani ihtimalimiz eşittir. Yalnız baktığınız zaman kromozomların şekli, yani X ve Y kromozomlar birbirinden farklıdır arkadaşlar. Biz bunu kaba taslak böyle ortadan ikiye böldüğümüz zaman şu kısım homolog olan bölge diye, pardon, homolog olmayan bölge diye geçer. Homolog olmayan bölge demektir. Alt kısım ise homolog olan bölge diye geçer. Peki hocam homolog olan, homolog olmayan ne demektir? Homolog olan aslında homo aynı demek. Log bölge demek. Yani aynı bölgeye sahip olan, aynı bölgeye sahip olmayan demektir. Homolog olmayan bölgedeki özellikler kromozoma özgüdür. Bu da Y'dir. Yani tek alelle hastalık ortaya çıkabilir demektir. Y'nin üzerindekiler ise sadece erkeğe ait olduğunu ifade eder. Yani homolog olan bölgede ise herhangi bir X'e veya Y'ye aittir diye özel olarak aktarmıyorsunuz. Burada hastalığın çıkması için mutlaka iki tane alele ihtiyacınız var. Hastalık hem X'te olacak hem de Y'de olacak arkadaşlar. Mesela örnek verecek olursak çeşitli kas hastalıkları sadece X kromozomu üzerinde taşınıyor. Y'de bunun bilgisi yok. Yani tek alelle ortaya çıkıyor. Veya kısmi renk körü, hani şu kırmızıyla yeşili ayırt edememe durumu. Veya işte hemofili, kanın pıhtılaşmaması. Bunlar sadece bilgisi X kromozomu üzerindedir. Y kromozomu üzerinde bunun bilgisi Y'de yoktur. SRY geni ise erkekte aslında cinsiyetin belirlenmesini sağlayan gendir arkadaşlar. SRY geni üzerinde taşınan hastalıklar ise sadece erkek çocukta ortaya çıkıyor. Çünkü kadınlarda Y kromozomu olmadığı için otomatik olarak oradan çıkıyor. Şimdi burada yine kameranın arkasına bazı şeyler kalmış. Ben size buradaki cümleleri okuyayım. Not almak isteyen arkadaşlar da söylesin. Y kromozomunun X kromozomu ile homolog olmayan bölgesinde taşınan özellikler babadan gelen tek bir genle belirlenir. Buraya tek alel kontrol edilir yazıyor. Y kromozomuna bağlı özellikler dişilerde Y kromozomu olmadığından babadan sadece erkek çocuklarına aktarılır cümlesi yazıyor. Peki X kromozomuna bağlı kalıtıma bakalım. Yani sadece X'e ait hastalıklardan bahsediyoruz. Bunlardan arkadaşlar ilki kısmi renk körlüğü, daltonizm diğer ismi karşımıza çıkıyor. Şimdi olay şöyle oluyor. Bu hastalık X kromozomunun Y kromozomu ile homolog olmayan bölgesinde taşınıyor. Ve çekinik bir hastalıktır. Bu hastalığın ortaya çıkması dişilerde iki taneye ihtiyaç var. Yani şu şekilde.
Ya da küçük r küçük r dersiniz. Tamam mı? Erkekte ise tek bir alelle ortaya çıkabilir. Dişilerde taşıyıcılık özelliği bulunur. Taşıyıcı olan bireyde bir büyük R var, bir küçük R var. Taşıyıcı olanlar hastalığı yaşamıyor. Hastalığı sadece aktarıyor ve hastalığı fenotipinde göstermiyor. Sağlıklı olanlara zaten diyecek bir şey yok. Onları büyük R, büyük R şeklinde yazacağız. Yani dikkat ederseniz bir dişi bireyin hasta olma ihtimali X'e bağlı çekinik bir hastalıkta %33 iken erkekte ise dikkat edin %50 ihtimalidir. Şimdi peki kısmi renk körlüğü nedir? Kısmi renk körlüğü arkadaşlar kırmızı ve yeşili ayırt edememe durumudur. Bu bizim gözümüzde bulunan koni reseptörlerinden renk pigmentinin ya eksik olması ya da az bulunmasından kaynaklanan bir hastalıktır diyoruz arkadaşlar. Tedavisi de yoktur. Haberiniz olsun. Peki hemofili nedir? Hemofili de kanın pıhtılaşmama durumudur. <clears throat> Yine X'e bağlı bir hastalıktır. X'in Y ile homolog olmayan bölgesinde çekinik bir genle aktarılır. Küçük H harfiyle hastalığı ifade ediyoruz. Ağır yaralanmalarda ölüme neden olan bir hastalıktır arkadaşlar. Hemofili hastalarında diz, ayak bileği ya da eklemlerde kanamalar olur. Ağrı, şişlik, morluklar meydana gelir. Organ içinde, doku içerisinde durduk yere kanamalar da meydana gelebilir arkadaşlar. Yine aynı mantıkla ilerliyorsunuz. Eğer X üzeri büyük H büyük H ise sağlıklı bir dişi, X üzeri büyük H küçük h ise taşıyıcı dişi, X üzeri küçük h küçük h ise hasta dişi. Yalnız hasta dişi arkadaşlar genellikle ilk adet döngüsünde vefat ediyor. Haberiniz olsun. Erkekte ise ya hastadır ya da sağlıklıdır. Erkek de atar damar, toplar damar gibi ölümcül bir yara almadığı takdirde kendini çok böyle koruyarak yaşamını devam ettirebiliyor. Peki gelelim insanda Y kromozomuna bağlı kalıtım. Az önce söylemiştik. X kromozomunun Y kromozomu ile ortak olmayan bir geni varsa Y kromozomunun da X kromozomu ile ortak olmayan bir geni bulunur. Babada olan bir hastalık erkek çocuklarına geçer. Şimdi Y kromozomu üzerinde bulunan SRY geni, yani cinsiyetin bir gelişiminde rol oynayan gen, hatta cinsiyeti belirleyen SRY geni erken embriyonik dönemde cinsiyete bağlı özelliklerin ve testis oluşumunda etkilidir. Sadece erkeklerde olduğu için Y kromozomu, dolayısıyla buna Y kromozomuna bağlı kalıtım denir. Y kromozomunun homolog olmayan bölgesinde taşınan bir hastalık, dikkat ederseniz babadan oğula geçmiş vaziyettedir.
Soy ağaçlarında arkadaşlar kullanacağımız bazı tabirler var. O tabirleri bilmemiz lazım. Çünkü size soy ağaçları ile ilgili sorular hazırlayacağım. O soruları bilebilmeniz için bu tabloyu bilmeniz gerekiyor. Çünkü bundan sonra artık kalıtım konu anlatımı bitmiş oluyor. Sadece ve sadece soru çözümüne geçeceğiz. Şimdi gençler, soy ağaçlarında otozomal çekinik dediğinde küçük a küçük a'yı kullanacağım. Otozomal baskın dediğinde iki ihtimalim var. Büyük A, büyük A ya da büyük A küçük A kullanacağım. Eş baskında kan grubu AB ile MN'yi kullanacağız. X'e bağlı baskın derse kadında şunları tercih edeceğiz. Erkekte ise şunu tercih edeceğiz. X'e bağlı çekinik derse kadında şunu, erkekte ise bunu kullanacağız. Y'ye bağlı baskın derse zaten kadında olmadığı için sadece erkektekini alacağız. Bu şekilde yapacağız. Y'ye bağlı çekinik derse X üzeri küçük a y yapacağım. Pardon, X Y üzeri küçük a yapacağım. X'in Y ile homolog olmayan bölgesi dediğimde hastalığı sadece X'e vereceğim. Yani şu şekilde kullanacağım. Baskın olursa da zaten şu şekilde kullanırım. Ya bu şekilde kullanırım ya da bu şekilde kullanırım. X'in Y ile homolog olan bölgesi dediği zaman X'e bir harf veriyorsanız aynı harfi Y'ye de vermek zorundasınız. Y'nin X ile homolog olmayan bölgesi dediği zaman ise sadece Y'ye vereceksiniz arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi bakın şunlar ölü bireyleri ifade eder. Bunlar özelliği fenotipinde gösteren bireyler. Bunlar normal bireyler. Şu gördüğünüz akraba evliliğidir arada çift çizgi varsa. Bu gördüğünüz normal evliliktir. Bu heterozigot taşıyıcıdır içerisinde eğer bir nokta varsa bu cinsiyeti belli olmayan demektir. Bu ise tek yumurta ikizi. Bunlar da çift yumurta ikizi olarak kullanacağımız olaylardır. Şunlar normal bir aile, anne ve babaları çocuklarıdır. İşte böylelikle biz artık soru çözmeye hazırız arkadaşlar. Soru videolarını kaçırmayın çünkü kalıtım soruyla öğrenilir. Bunu unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.